Born with the knowledge of a heart of a lion, they gon' have a hard time to define or define us.
Babayım.
Gözünüz arkada kalmasın. Ben çoktan önünüze geçtim.
Meine Gegend ist wie Bogota. Zehn Pakete im Motorroller. Die Wumme immer noch auf Stufe.
Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give up, 'cause that's your birthday.
Sedefli beyaz Mersolar parıldıyor. Gecenin gürültüsü, şeytanla kontrat, yeah. Esenyurt Beylikdüzü. Kapalı elim yüzüm, Azer'dir ekolümüz. İdolünün idolü.
<laughs> Aslında iyi biriyim. Ama eğer kötü olmamı isterseniz lanet olsun, onda da iyiyim.
Whooped it. Bitch, I'm outside of some movie. Huh. Blue cheese, I swear I'm addicted to blue cheese. I gotta stick to
Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi. Doya doya öpüp sarılırsa özlemiştir o da demek ki. Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi.
Savaşmayı benden öğrenip bana meydan okuyanlar, ipler benim elimde. Hepinizi gördüm, şimdi gömme sırası.
Stranger.
I'm gonna be.
Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden senli hayallerimi sayfalar alıyor, yazdıklarıma harap ediyor yine güz günlerimi.
Zaman zaman seni bana unutturan, hak etmedim bana kalan bir yara.
Yarın da olma,
Yarın da gelsen yanında olmam.
Evet, sıradan birisiyim. Ama en ön sıradan.
This is my flow.
O J Simpson. Just like that boy Simpson. Yeah, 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 yeah. O J Simpson.
O üzdüğünüz insanların mutluluğunu kendi gözlerinizle göreceksiniz. Güle güle kaybettiğinizi ağlayarak kazanamayacağınızı öğreneceksiniz.
Abi ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Kaşındı, kaşıdım.